Gördüğün gibi Hakan'cığım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri böyle değil mi burası?
Ezoterik video çekelim mi? Bak hani terk edilmiş evlerde şey oluyor ya. Üç harfli falan.
<laughs>
Burada yaşanan olayları. <laughs> Ha şaka değil. Ne hayatlar varmış işte baksana. Bir anda bir gecede burayı terk etmek zorunda kalıyor.
Bazılarının eşyalarını da duydu, durduğunu söylüyorlardı o zamanlar.
Tabii canım. Savaş kötü bir şey. He, savaş derken yani. Tabii biz bu savaşta haklıyız.
Bir de iç savaş çok kötü bir şey.
Tabii. Gene mezalim yapmamışız. Bak tertemiz bırakmışız duruyor. Çökmüş. Burada güzel bir zombi filmi çekilir yalnız ha.
Evet.
İstemem. <laughs> Şey değil. yedi yüz lira scooter.
Evet.
Bir şey değil aslında da.
İki saat diyor. Demek ki o kadar gezilecek zaman var mı?
Ha?
Yani o kadar büyük bir yer mi acaba iki saatte gezilecek kadar?
Ya zannetmiyorum, sahile iniyor ama büyük de olabilir ya. Haritadan bakmak lazım.
Ya gerçi belli bir miktarını açtılar diye biliyorum ben. Her yer
Bir kısmını açtı dediğim doğru. Acaba açıp da daha sonra dikkat et. E sen böyle çekiyorsun da hafızayı doldurma.
yok, bir terabayt.
Tabela. Ah, benim meslekle alakalı görüyorsun değil mi?
Bina çökebilir diyor.
Eğer bu gel şuradan anlarız teknolojisini. Kaç yılında olduğunu. Floresan lamba kullanmışlar. Motorlar görüyorsun değil mi? Transistörler.
Şu şey, aa bak inşaat olarak başlamış kalmış Hakan.
Bak gördüğün gibi.
Hı.
Pleksisi hala duruyor. Rengini korumuş. Vallahi çok güzel. Hangisi inşaat olarak başlamış?
Maraş vakıf malıdır diyor.
Maraş va- vakıf malıdır. Şahıs malına dönüştürülemez.
Yani yasal olarak bizim.
Tabii ki. Tabii ki.
Şuraya gidelim mi?